Domuz kılından yapılan fırçaları poğaça pililere sürüyorlar ve duvar boyası yapımında kullanıyorlar. Bu caiz mi? Bunun satışını yapmanın hükmü ne diye sorulmuş.
E şimdi poğaça, pide gibi şeyler yiyecek maddesi olduğu için domuz kıllarının bunda kullanılması haramdır. E, bu, bu fırçalarda kullanılması haramdır. Haram olan bir şeyin satılması da haramdır. Ancak şey
Duvar boyası demiş mesela.
o fark edebiliyor.
Hı hı.
Yani yine de kullanılmaması, tercih edilmemesi lazım ama hani onu pek araştıramayabiliyorsun. Adam boyacı tutuyorsun, boyacı gelmiş sürmüş. Yani o yenilen bir şey değil, içilen bir şey değil, e, ıslak bir şey değil, üzerine değen bir şey değil.
Satışını yapmak nasıl hocam?
E, yani satışını yapmak genel manada uygun değil. Çünkü e, bu işte gıda gibi, yemek gibi vesaire şeylerde haram olduğuna göre e, bunu da her şeyde kullanıyorlar.
Evet.
Onun için satışını yapmak da caiz olmaz. Yani haramı satmak da haramdır.